Yeminli çevirmenler Dünya Çeviri Günü'nde bir araya geldi ve mesleki sorunlarını konuştular. Yeminli Çevirmenlik Federasyonu ortak sorunları olan merdiven altı çevirmenliğe karşı bir rapor da hazırladı.
Mesleğimize en çok zararı veren onlardır. Mesleğimizle ilgili bir kanun olmadığı için yetkin kişiler tarafından icra edilmemekte.
Bazen iki ülke liderinin yaptığı kritik bir görüşmede, bazense önemli bir metnin çevirisinde görev alıyor onlar, yeminli tercümanlar. Yeminli Çevirmenlik Federasyonu Başkanlığı'nda Dünya Çeviri Günü'nde ilk defa bir araya geldiler. Hepsinin ortak bir sorunu vardı: merdiven altı çevirmenler.
Merdiven altı çevirmenler mağduriyetlere yol açıyorlar. Yanlış çeviri ülkeler arasından ziyade birçok maddi ve manevi zarara mal oluyor.
Merdiven altı çalıştıkları için vergi de vermiyorlar.
Türkiye çapında 800 milyon dolara ulaşan çeviri potansiyelinin vergilendirilmesi tam ve doğru şekilde yapılmamakta olup vergisel kayıt dışılık söz konusu.
İşin ehli olmayan çevirmenlerin yaptığı çeviriler çoğu zaman geri dönüyor. Bu durum hem zaman kaybı hem de maddi zarara neden oluyor.
Çok miktarda yanlış yazılı çeviri yapıp bunların Adalet Bakanlığı kanalıyla bile gidenlerinin içerisinde %85'inin çevirilerin, yanlış çevirilerin iade edildiğini öğrendik.
Federasyon hazırladığı raporu Adalet Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'na sundu. Çevirmenliğin meslek olarak kabul edilmesi ve sorunlarının çözümü bekleniyor.
Şimdi kısa bir araya gidelim. Ana haber bülteni devam edecek.